Ragnar tüm adamlarıyla kalemize saldırıyor. Şövalyelerimiz Ragnar'ın adamlarıyla savaşıyor. Amaçları Kral Efekan ve Alperen'i öldürmek.
Çok kalabalıklar.
Ragnar'ın adamları çok acımasız. Köylülere bile saldırıyorlar. Kalemizi tamamen ele geçirmek için tüm şövalyelerimizi öldürüyorlar. Atlı şövalyelerimiz de onların karşısında durmak için savaşıyor. Ama Ragnar'ın adamlarının hiç acıması yok. Atlı şövalyelerimiz kralları korumak için canlarını ortaya koyuyor. Ama hepsi tek tek ölüyor. Şövalyeler kralları korumak için ellerinden geleni yapıyor.
Gel buraya, kaçamazsın. Tüm köylülerin hepsini öldürün.
Hayır, rahat bırakın köylüleri. Geberteceğim seni. Gel buraya pislik herif. Krallarımızı koruyun. Sakın pes etmeyin.
Sıra sende.
Hadi in aslanlarım, savaşın. Hepsini yok edin.
Sırada sen varsın Kral Efekan.
Efekan, ne yapacağız şimdi? Tüm adamlarımızı öldürdüler.
Evet, sıra sizde. Atın silahlarınızı yere. <laughs> Ölme vaktiniz geldi.
Kral Efekan, Alperen dayanın. İşte geldim efendim.
Hey sen, sona kalan şövalye, gel bakalım buraya.
Hı, olamaz, o geldi. Geberteceğim seni.
Kral Efekan'ı ve Alperen'i bana bırakın. Onların işini ben bitireceğim.
Hayır. Hadi Efekan, şunların işini bitirelim artık.
Yapamıyorum, çok iyi savaşıyorlar. Yeter. İşte bu, öldürdüm onu.
Öleceksin. Ben de bunu öldürdüm. Şimdi bunların krallarında sıra.
Gel bakalım buraya.
Öleceksin.
Hayır Efekan. Ne yaptın sen?
Sıra sende. İkinizi de öldürmeyeceğim, merak etmeyin. Siz ikiniz benim kölem olacaksınız. Bu kalenin kralı ben olacağım. Siz de bundan sonra bana bu kalede kölelik yapacaksınız. Yaralı şövalyelerin hepsini zindana tıkın. Zaten zindanda olanları da sakın dışarı çıkartmayın. Zindandaki herkes orada çürüyecek. Oradan ömürlerinin sonuna kadar çıkamayacaklar.
Olamaz, olamaz demiştik biz size şövalyeler. Bizi dinleseydiniz bu hale düşmezdiniz. Alperen ve Efekan'ın oldu. Öldüler mi yoksa? Hayır, ölmediler. En son onlar yaralıydı. Şehri ele geçiren Ragnar isimli adam onları kölesi yapacakmış. Bizim buradan çıkmamız lazım.
Hayır, hiçbir şekilde çıkamayız. Tüm kaleyi ele geçirdiler.
Kolum çok ağrıyor. Yaralıyım. Doktor lazım. Bu yolculuğa çıkmadan önce şehirdekilere keşke haber verseydik. Kerem komisere ya da zengine.
Evet ya da babama. Hiçbirine haber vermeden geldik buraya kadar. Belki onların haberi olsaydı buraya bizi kurtarmaya gelebilirlerdi. Hayır hayır, hiç kimse bilmiyor. Artık çok geç. Bu küçücük zindanda çürüyeceğiz hepimiz. Tek çaremiz Kral Efekan ve Alperen'in Ragnar'ın elinden kurtulup yardım çağırması.
Hadi hadi, kalenin içindeki tüm ölüleri dışarı çıkartın. Kalenin içinde bir tane bile ceset kalmasın. Anladınız mı beni? Hızlı olun. Kalemizin meydanını iyice bir temizledikten sonra güzel bir ziyafet vereceğim. Civardaki köylerden herkesi davet edeceğim buraya. Ve bu kalenin yeni kralının ben olduğunu görecekler.
Kral Ragnar, beni emretmişsiniz. Buyurun efendim.
Sen doktor musun?
Efendim, doktor sayılmam aslında ama eskiden burası köyken buradaki hastaları ben iyileştiriyordum.
İyi, o zaman şu Efekan'ı ve Alperen'i iyileştirmeni istiyorum. Al bu ikisini de ve iyileştirmeden sakın gelme.
Ama efendim nasıl olur? Bunların durumu çok ağır. Nasıl iyileştireyim ben bunları?
Nasıl yapıyorsan yap. İkisi de yaşayacak. Bunların ikisini de iyileştirdikten sonra onları kölem yapacağım. Şimdi kaldırın bunları, götürün hadi. Doktor, eğer ki bu ikisi yaşamazsa sen de ölürsün.
Nasıl yapacağım ben bunları, nasıl? Durumları çok ağır. Hemen tedaviye başlamamız gerekiyor. Hadi hadi. Şu arkadaki eve götürün. Hadi hadi. İkisini de orada tedavi edeceğim. Kralı duydunuz. Bana yardım edin siz de.
Bana bakın, şimdi size birkaç görev vereceğim. Ve dediklerimi harfiyen uygulayacaksınız.
Kral Ragnar, sen ne dersen yapmaya hazırız.
Duyduğuma göre bu kaleye zombiler çok sık saldırıyormuş. Hatta biz bu kaleyi ele geçirmeden hemen önce bir zombi saldırısı gerçekleşmiş. Şimdi gidin ve kaleyi koruma altına alın hadi.
Tamam Kral Ragnar, bu iş bizde, merak etme. Tüm adamlarla birlikte kalenin güvenliğini üst düzeyde tutacağız.
Evet, ilk önce şu oku çıkartalım bakalım. Olamaz, kanaması çok fazla. Heh, işte durdu. Bu biraz idare eder bunu. Şimdi diğerinin de yaralarını temizleyelim. İkisi de ağır yaralanmış. İkisini de iyileştirmem lazım. Bu şifa iksiri size güç verecek. İçin bakalım şunu. Evet, şimdi Efekan'a da şu iksirden içirelim. Bundan sonrası onların gücüne kalmış. Eğer ki ikisi de yeterince güçlüyse bu iksirlerle birlikte ayağa kalkarlar. Ama eğer ki bünyeleri zayıfsa, isterse dünyanın en güçlü iksirini içirelim. Hiçbir işe yaramaz. Evet, demek ki uyandınız. Hadi hadi ayağa kalkın bakalım. Yeni kral sizi bekliyor. Alın şimdi şu giysileri, giyinin. Yeni kralın emri bu. Bundan sonra bu giysilerle olacaksınız. Hadi, sizi bekliyor. Kralı fazla bekletmeyin.
Hadi hadi düşün önümüze. Kral Ragnar sizi bekliyor.
Hızlı olun çabuk.
Hadi şu Efekan ve Alperen nerede kaldı? Hala iyileşmediler mi? Ha? Evet işte geldiler. İyi köleler lafın üstüne gelirmiş. <laughs> Çökün dizlerinizin üzerine. Bana saygı gösterin. Bu saatten sonra ben ne dersem o. Anladınız mı beni? İkiniz de benim hizmetkarım olacaksınız.
Anladık Kral Ragnar.
Hayır, ben kimsenin hizmetkarı olmam.
Paşa paşa kölem olacaksın. Bu kale artık benim.
Kral Ragnar, siz ona bakmayın. Hala yaralı olduğu için ne dediğini bilmiyor efendim.
O zaman ne dediğini bilecek. Artık siz birer kral değilsiniz, benim kölemsiniz. Buna alışsanız iyi edersiniz.
Hadi kalkın şimdi ayağa. Kral Ragnar'ı duydunuz. Artık onun hizmetkarısınız. Süpürün çabuk yerleri. Her yer parlayacak.
<laughs> İşte size yakışan bu. Temizleyin, aferin. <laughs> Dönün bakalım bana doğru. Sizi şöyle bir göreyim. Bundan sonra hayatınızın sonuna kadar bana hizmet edeceksiniz. Bu kaleden dışarıya adımınızı atmayacaksınız. Emirlerimden dışarı çıkarsanız gözünüzün yaşına bakmam. İkinizi de şuracıkta öldürürüm, anladınız mı beni?
Tamam efendim, anladık.
Sen nasıl istersen Kral Ragnar. Bundan sonra hizmetinizdeyiz.
Gece olup hava karardığında zombiler tekrar saldırıya geçmişlerdi. Zombilerin sayısı çok fazlaydı ve yavaş yavaş kaleye doğru yaklaşıyorlardı.
Kral Ragnar, zombiler geliyor efendim. Ne yapacağız şimdi? Kaleye saldıracaklar ve sayıları çok fazla. Onları durduramayız.
Bu zombiler insan kokusuna geliyor anladığım kadarıyla. Şimdi şu iki köleyi alın ve dışarıda bir ağaca asın.
Evet efendim, bunu yaparsak zombiler kaleye yaklaşmaz bile.
Evet, kafamdaki plan da bu zaten. Efekan'ı ve Alperen'i zombilere yem edeceğiz. Bu sayede zombiler kaleye saldırmak yerine o ikisine saldıracaklar.
Hayır, yapmayın bunu.
Lütfen Kral Ragnar, köleniz olduk. Her dediğinizi yapıyoruz.
Yeter artık bu kadar. Alın bu ikisini ve dışarıda bir ağaca asın. Ve zombiler kaleye yaklaşmasın. Çabuk.
Hadi hadi, zombiler yaklaşıyor. Çabuk kaleye girelim hemen.
Hayır, bizi burada bırakmayın. Alperen, zombiler gitgide yaklaşıyor. Ne yapacağız biz? Bizi burada bıraktılar, zombilere yem edecekler.
Kendileri kaleye girdiler ve kapıları da kapattılar. Buradan kurtulmamız lazım Efekan. Şimdi seni sallayacağım. Bu ayağımızdaki iplerden kurtulursak zombilerden kaçabiliriz.
İşte düştüm.
Çabuk kaç kanka, geliyorlar. İkimizi de yiyecek bu zombiler.
Aa, ayağım çok ağrıyor. Ayağa kalkamıyorum.
Evet, ben de.
Yakalayacaklar bizi. Yardım edin lütfen.
Kaç kanka kaç.
Hayır, hayır, kaçacak halim kalmadı. Yolun sonuna geldik. Buraya kadarmış.
Alperen, hakkını helal et kanka.
Durun bakalım zombiler. Rahat bırakın onları. Bu iki çocuğu yemeyeceksiniz. Onları tanıyorum.
He, kanka bu zombi konuşuyor.
O zombi kral.
Evet, siz de beni tanıdınız demek ki. Söyleyin bakalım neden buradasınız?
Zombi kral, seni tanıyorum. Dedem senden bahsetmişti. Kalemizi ele geçirdiler. Lütfen bize yardım et.
Şu işi baştan bir anlatın bakalım. Yardım edip etmeyeceğimi de o zaman düşüneceğim.